Günaydın arkadaşlar. Amine çok açmış. Ellerini cebine atmış. <laughs> Çok açmış. Anne dedi. Anne gagak. Amine aç dedi bana. Ben şimdi Amine Hafsa'ma kahvaltı hazırlayacağım. Değil mi annem? Çok mu acıktın? Sen uyumadın mı sabahtan beri, namazdan beri? Güneş mi açmış? Bugün seni dışarıya çıkartayım mı? Tamam, bugün dersin bitsin seni dışarı çıkaracağım. Peki bu çöp poşetlerini çıkarmak senin işin mi? He? He? Çok seviyor çöp poşetlerini çıkarmak. Ha, karınca mı geldi acaba? Karıncadan korkuyor. Annesi gibi maalesef herhalde böcek fobisi olacak arkadaşlar. Neyse ben şimdi yumurta yapayım. O böyle yumurta benim gibi sarısını pişmemiş seviyor. Şimdi sarısını pişmemiş bir yumurta yapacağım. <laughs> Evet arkadaşlar, dün çok yoğundu. Valla aygazı silemedim. Şöyle birazcık ekmek kırıntıları var. Kusura bakmayın. Kızım dün çünkü bizim iki kere ders programımız değişti. Biliyorsunuz Cumhurbaşkanımız açıklama yaptı. Ders programımız değişti. Çok yoğun bir günden çıkmıştım. Yine yoğun bir güne girdik. Ne oluyor? Hadi yumurtaları kıralım artık. Öğretmen olarak inanın. Bir dakika kızım, buradan hu diye ses gelir. Bana zorla şunu açtırdı da biraz önce. Hu diye ses gelir annemin videoya. Hadi yumurtayı kır. Yumurtayı kır bana ver. Çok kırma ama kırarsan elinden düşer. Evet. Teşekkür ederim.
Evet.
Ama sarılarını patlatma, tamam mı? Aa, aferin benim akıllı kızıma. Evet. Tuz da atalım mı? O minik parmaklarını yerim. Anne de atsın, her yerine atsın. İnşallah tuzdan yiyememezlik yapmayız.
Alo. Emi kaka bis. Hadi. Hemi kaka bis.
Kahvaltımızı hazırladık. Size bir şey göstermek istiyorum. Hazır mısınız? Ha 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 ha. Koltuğumun hali. <laughs> Evde çocuk olunca çok sık kirleniyor arkadaşlar. Amine ekmeği getireyim dedim, ben getireceğim dedi. Taburenin üzerinde kızım, tamam mı? Bakayım. Bakayım bulabilecek mi? Taburenin üzerinde dedim ama. Sesi geldi. Bulmuş. <laughs> Anne! <laughs> Gel güzelce kahvaltımızı yapalım anneciğim seninle. Sonra temizlik yapalım, olur mu?
Hadi.
Hadi. Nasılsın, iyi misin bugün?
Hemiş.
Evet arkadaşlar, şimdi katlama bitti. Eba'ya derse geçeceğim. Tabii ki Hafsam hemen oyuncak kutusundan oyuncaklarını çıkardı tekrar bile maalesef. Artık yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Çocuk olunca böyle oluyor. Karda evin önünü temizlemeye benziyor açıkçası çocuklu ev. Biraz yorucu ama tabii ki o güzel yavrunun hürmetine daha güzel. Dersimize başlıyoruz arkadaşlar şimdi. Burada ben dersimi kameramı kapatıyorum çünkü bazen konu anlatırken Hafsa geliyor ve tabii ki ne oldu? Hafsa gelip gidiyor. Bayağı bir sıkıntılı bir durum oluyor açıkçası. Bundan sebep kameramı açmıyorum. Şimdi arkadaşlarım geliyorlar bile. Hadi bakalım dersimize başlayalım. Hoş geldiniz gençler.
Hoş bulduk hocam.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyi hocam, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim çok şükür.
Palas yaptınız yine.
Evet, dersimiz bitti arkadaşlar. Alelacele Hafsa'yı giydirdim. ANR'ye geçiyoruz. Bugün annemin doğum günü. Ona minik bir sürpriz hazırlayacağım. Çok eski bir fotoğrafını, yırtık bir fotoğrafını düzenlettireceğim. Demin tam konuşurken annem aradı. Bu arada şöyle göstereyim. Bir Emre'ye selam veririz. Ya aslında benim çamaşır sepeti almam gerekiyor açıkçası ama artık onu Emre'ye yaslarız. <laughs> Emre alır. Annemin neredeyse 35 yıl önceki fotoğrafını, siyah beyaz fotoğrafını yaptıracağım.
Balık mı istiyorsun? Tamam, dönerken alırız hadi spa. <laughs> Amine Hafsa şimdi uyudu arkadaşlar. Ben de biraz soluk attım. Ve şimdi eve doğru gidiyorum. Şu yürüyüş yolu çok hoşuma gidiyor her zaman. Özellikle bahar aylarında çok hoşuma gidiyor açıkçası. Bu ağaçlar falan da yeşilleniyor. Zaten şu taraf hep yeşil. Güzel oluyor. Bir de annemin fotoğrafını düzelteceğimi söylemiştim ya. Cuma günü teslim edeceklermiş. Ona üzüldüm birazcık. Çünkü bugün annemin doğum günüydü. Onu mutlu etmek istiyordum. Olsun, hayırlısı deyim, hayırlısı buymuş. Annem o fotoğrafı bildiğim bileli arkadaşlar ne yapıyordu biliyor musunuz? Sandığında saklıyordu. Onu aldım <laughs> bir gün yaptıracağım diye. Neredeyse bir seneyi bulmuştu. Dedim ki bugün yaptırayım, hayırlısıyla kalkın gideyim. Çok şükür kalkıp gidiyorum. O fotoğrafa değer veriyordu çünkü. Biliyorum sandığında saklı siyah beyaz bir fotoğraf ve bembeyaz bir örtmeyle daha 20'li yaşlarındaki fotoğrafı. Öyle ömürü gelip geçiyor. Fark edemiyorsunuz bile. Yani ben 20 yaşımı gördüm mü görmedim mi inanın çok hatırlayamıyorum bile. Çünkü 30 yaşına gelmişim. Çabucak 10 yıl geçmiş. Yaşlanıyoruz. Şimdi bugün ne yapacağız? Bugün ben anneme zaten normalde her gün gidip destek olmaya çalışıyorum anneme. Gidemediğim günlerde oluyor tabii, ders yüzünden oluyor genelde. Ve gidip yemeklerini yapacağım bugün. Hep beraber bu akşam beraber yemek yiyeceğiz. Emre de minik bir pasta alacak. Çünkü annem dışarıdan çok bir şey yemez kendisi. Ama hoşuna gidiyor bu tarz şeyler. Öyle küçücük bir pastanın üzerine işte kutlayacağız işte ya, aman öyle mutlu olsun diye, gerçekten doping olsun diye. Biraz rahatsız çünkü kendisi. Hadi bakalım şimdi yavaştan eve gidelim. Aminem de uyudu. Sabah 5'te kalktı. Maşallah kızıma. Dün akşam erken yatmıştı. 5.30 gibi kalktı, bir daha uyumadı. Şimdi de biraz karnı da doydu. Karnı doyurdum yani. Pide falan almıştım. Ne olur ne olmaz diye. Evde biraz yedirdim ama çok yememişti. Tuğrul'un başında bir tane amcamız böyle şey kurmuş. Maydanoz ve marul bahçesinden birkaç taneydi yani, çok sayıyla 20-30 tane var yoktu. Her zaman böyle şeyler beni çok duygulandırır. Neden? Çünkü o insanın ihtiyacı olmasa öyle o yaşta çıkıp da onu satacağını düşünmem yani. Hemen evde vardı marulum maydanozum ama aldım açıkçası. Bu akşam menümüz annemin doğum gününe özel çiğ köfte var. Çiğ köfte partisi yapacağız Allah nasip ederse. Acayip parti. <laughs> <laughs> Parti deyince babam da neredeyse karnı ağrıdı gülmekten. <laughs> Neyse ben yoğuracağım şimdi, ara ara size göstereyim. Şimdi babam aldı. Ben şimdi yumurtaları hazırlayacağım ama bayağı yoğurmuşum. Ama yine de erkek gücüyle maalesef kadın gücü bir olmuyor değil mi baba?
Ne alaka canım? Benim kızım beceriklidir, yapar.
Ay teşekkür ederim babacığım.
Tabii Urfa'daki kızlarımıza benzemeyiz. Onlar alışkınlardı.
Değil mi? <laughs> Ya ben ilk defa yoğurdum.
Ahmet kardeşimizi de anmadan olmaz. Onların yüzünden alıştık zaten bunlara.
Değil mi?
Evde çiğ köfte nasıl yoğrulur?
Yumurtalı.
Tabii Urfalılar gibi olmaz bizimkisi. <laughs> İnşallah güzel olur diyoruz yani.
Maydanozumuz. Bizim öğrenci evi yemeğimizde her akşam bu. Evet. Yumurtamızı da hazırladık. Maşallah bulut gibi oldu arkadaşlar. Şimdi babama götüreceğim. Babam da tekrardan karıştıracak. Pişmedik yeri kalmadı. Ay mis gibi koktu baba, biliyor musun? Elini çek, ellerini çek. Tamam, bu kıpkızgın ya. İstersen ilk kaşık vereyim baba.
Yok, yok.
Atabilecek mi? Heh. Yandı mı? Acık. Arkadaşlar annem için parti hazırlıyoruz şu an. Şşş, sessiz. Tamam babacığım. Ellerimize sağlık, ellerine sağlık babacığım.